Evet efendim, Profesör Doktor Metin Ertem bizimle beraber ve safra kesesini konuşuyoruz. Şimdi buradaki yiyecekleri konuştuk. Yumurtayı dediğiniz safra kesesi alındıktan sonra bile artık veriyoruz. Rahat rahat yiyebilirsiniz. Ameliyatını yapıyorsunuz. Eskiden bu çok büyük bir ameliyattı ama şimdi aslında çok daha kolay bir ameliyat haline geldi, değil mi?
Göbek deliğine giren şey gösterelim mi? Önce şurası göbek deliğimize giriyor bu arada.
Göbek deliğinin altına diyelim. Çünkü göbek deliği deyince huylanıyor insanlar, değil mi?
Altına. Öyle mi hocam? Siz söyleyin.
Şöyle doğru, göbek deliğinin hemen altında, göbek bozmadan, göbeğin altında, hemen altında çukurunda küçük bir yarım ay şeklinde 2 santimetrelik bir kesi yapıyoruz.
Evet. Bunun büyüklüğüne de bakmayın, değil mi?
Bu sünger, evet.
Çünkü bu çok ezile. Bunu o daracık yerden geçirmek mümkün.
Evet.
Büyük bir yer açılmıyor yani.
Tabii daha sonra da karın içerisine karbondioksit gazı veriyoruz burada musluktan. Bu gazla beraber karın içerisi şişiyor ve aletlerin çalışması için yer hazırlıyor. Yine burada bu deliklerin çapları yarım santim çapında. Buradan bir mikro teleskop denilen mikro kamerayla karın içerisini gözlüyoruz. Çok vakit olur mu bilmiyorum. Küçük bir animasyon vardı orada saniyeler içeren.
Şöyle bir geçirelim.
Onu koyabiliriz belki arkadaşlar.
Şunun göbekte olduğunu düşünün.
Evet.
Göbekten içeri bu aletler giriyor ve
Karın şişmiş olduğu için çok rahat hareket edebiliyor içeride.
Evet. Rahatlıkla. Burada,
içeriği hem görüp hem ameliyatı yapabiliyoruz. Ben size teslim edeyim.
evet, bu iş için üretilmiş çeşitli aletler var. Bakın bu bir tutucu, bu bir makas. İçeride bu küçük aletlerle safra kesesini ameliyatını gerçekleştiriyorsunuz şu şekilde. Deliklerden sokarak. Daha sonra da bununla beraber safra kesesini bir bütün olarak o delikten dışarı alıyorsunuz. Bu çok büyük avantajlar sağlıyor. Artık ülkemizde de yaygın olarak kullanılan bir yöntem. Ve dünyada da 20 yıldır yapılıyor artık laparoskopik cerrahi. Onun için güvenle yapılabilen ve altın standarttan denen, çok eskiden çok keserek bir ameliyat yapıyorduk.
Evet, kocaman bir kesi de olurdu.
Kesi oluyordu. O kesi artık yok. Hastanın ameliyatı yarım saat sürüyor ve hastanede bir gün gibi bir süre geçirdikten sonra normal yaşamlarına devam ediyorlar. Büyük kolaylık yapıyor bu yöntem.
Çok hızlı iyileşme sağlıyor bu, değil mi?
Süratle iyileşiyor.
Ertesi gün mü taburcu ediyorsunuz?
Evet, genellikle hastanede 12 saat tutuyoruz aslında.
Yani bir gece yatırıp 12 saat.
Bir geceyi geçirmesini istiyoruz. Çünkü genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. Safra keselerin her çeşidi genel anestezi altında yapılan bir ameliyat. Genel anestezi aldığı için bir 12 saat tutuyoruz.
Bir şey daha soracağım. Safra kesesinin bu kadar konuşuyoruz. Taşı, hazımsızlık, şu bu hep böyle çok iyi huylu şeyler. Safra kesesinin kötü huylu bir şey var mı? Yani safra kesesinden korkmamız gerektiren bir durum var mı?
Var. Var tabii, şöyle.
Hastalarının %1'i maalesef kanserleşebiliyor ya da kanserle karşımıza geliyor. Kanseri de oldukça kötü seyirli bir kanserleri.
Taş varlığı bunun riskini arttırıyor mu?
Şöyle, taş varlığı değil, gözlem yine. Taşın, kanserlerin hepsinde taş rastlanıyor. Ama bu şu demek değil, taş kanser yapıyor anlamına gelmiyor. Çünkü bu ispatlanmış bir şey değil. Ama her kanserli hastada hemen hemen taşa rastlıyoruz.
Bir de polipleri var. Bu küçük et parçaları var içinde bulunan.
Evet. Polipler de önemli. Sadece taş değil hastalıklar. Konuşmamın başında söylemiştim. Polipler de et uzantıları diyelim. Hani vücudumuzda olan benlere benziyor. Safra kesesinin içerisinde çıkıyor. Bunların da 1 santimetrenin üzerine çıkması durumunda hem kanserleşme riski ortaya çıkıyor. Bu riskleri de göz ardı etmemiz açısından bunları da ameliyat ediyoruz.
Peki tekrar başa dönüp en önemli kısmı belki tekrar söylemekte fayda var.
Evet.
Ne olursa biz safra kesesi rahatsızlığı var diyebiliriz. Size ne zaman gelelim?
Evet, biraz önce hanımefendi şikayetlerini çok güzel özetlediler. Sırta vuran ağrıları, karın ağrıları, yemeklerden sonra başlayan ağrılar, hazımsızlık şikayetleri ve de risk faktörleri demiştik. Mesela şeker hastaları çok önemli. Şeker hastalığı olanlar özellikle.
Artıyor mu risk şeker hastalarında?
Şeker hastalığında şeker hastalığının düzenlenmesi, regülasyonunu bozuyor. Şeker bir türlü kontrol altına alınamıyor. Onun için de çünkü vücutta iltihabi bir hadise var. Bunu kontrol etmek lazım. Lazım ve hastalık süratle eğilip komplikasyonlarından bir tanesi safra kesesinin patlamasıdır. Perforasyon adı altında. Bu patlaması durumunda da tabii ki ciddi ölümcül boyutlara gelir. Yine buradan vurgulamak lazım. Pankreatit çok önemli bir komplikasyon.
Pankreasın iltihabı yani.
Evet, safra kesesi hastalıklarında, yollarında sadece taş değil, safra kesesinde çamur da olabilir. O çökeltiler olabiliyor. Biraz önce şekerli su örneğinde söylediğim gibi.
Biz bunları ağrı ve sancı olarak mı hissediyoruz?
Evet, bunları ağrı ve sancı olarak hissediyoruz. Biraz önceki hanımefendinin çok güzel anlattığı bunlar bir uyarıcı olması lazım. Bu kişilerde üzerine gidip o dediğim basit ultrason tetkikini yapmak lazım.
Peki ultrason yapıldı, taş görüldü. Diyelim ki bir tane iki tane taş görüldü ve bir şikayetimiz de yok. Şimdi burada siz herhalde ameliyat önermiyorsunuz mu? Yok, bu soruyu bir sorayım bir kere.
Şöyle söyleyeyim, hasta ağrı şikayeti hastaneye gidip safra kesesinde bu ameliyat olur. Ama değil, hasta başka bir nedenle, örneğin jinekolojik muayeneye gitti, safra kesesinde taş çıktı.
Evet.
Hiçbir şikayeti yok. O zaman bu hastayı gözleriz.
Gözleri. Peki bu hasta, bu kişinin, buna hasta demeyelim, bunun taşı var ama şikayeti yok. Bu kişinin o taşı arttırmamak, orada iltihabı önüne geçmek için yaşam tarzında nelere dikkat etmesi lazım?
Biraz önce söylendi, uzun konuşuldu. Sağlıklı beslenme ve bu yağlardan uzak kalması lazım.
Bu önlemler alması lazım. Bazı şeyler de önlenemez şekilde gelişebilir.
Sıvı almanın etkisi var mı?
Sıvı belki akışkanlığı arttırabilir, o durağan hali düzeltebilir. Ama dediğim gibi yani şudur demek çok zor. Eğer bunlar çekirdek şeklinde başlıyorlar ve üzerine bir mercan kayalığı gibi üzerine binerek taşlar yıllar içerisinde büyüme gösteriyor.
Büyüme. Peki bir telefonumuz var.
Bir tweet gelmiş daha doğrusu Aytuğ. Tweette de Emine Hanım şöyle yazmış. Fakat yıllar sonra bunun kansere dönüşüp dönüşemeyeceği konusunda müthiş korkularım var. Dönüşür mü acaba diye soruyorum.
Evet, işte 1 santimetrenin üzerindeyse bu polip takip esnasında o zaman bu riskler başlıyor. Tabii görüntüleme yöntemleri bize bir takım bilgiler veriyorlar. Bu poliplerin yapısını, duvarları hakkında çok hassas aletler var artık. Bu aletlerle, görüntüleme aletleriyle ya da tanı aletleriyle bunun hakkında bir ön bilgi ediniyoruz. Ama bana sorarsanız poliplerin belli bir santimetreye artık yaklaştığı zaman ameliyat olmasında fayda var. Bu riskler hiç taşınmaz. Kaldı ki böyle bir polipin vücuttan uzaklaştırılması safra kesesiyle tam sağaltım gerekiyor, gerekli getiriyor. Dolayısıyla hiç bu risklere girmemek lazım. Çünkü dediğim gibi safra kesesi kanseri oluştuğu anda maalesef çok hızlı ilerleyen bir hastalık, aylarla sınırlı bir yaşam ortaya çıkıyor.
Allah korusun. Peki Emine Hanım o zaman buradan sanıyorum bir santimden sonra dediniz ama böyle bir riski almayıp ameliyat olmasını tavsiye ediyorsunuz.
Evet. Önerim odur. Evet.
Öneriniz budur. Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Güzel.
Vallahi hiçbir yerinizde ağrı sancı olmasın en büyük dileğimiz o. Çünkü bize gelen en büyük sıkıntı da ağrı ne yazık ki. Bugün sizden ayrılma zamanı geldi ne yazık ki. Değerli doktorumuza çok teşekkür ediyoruz. Genel cerrahi uzmanımız.
Profesör Doktor Metin Ertem, size çok teşekkür ederim.